Her şey iyi olacak dediler. Her şey maşallah çok iyi oluyor. Hani oranın müdürü de istifa etmesi lazım bence.
Koskoca ülkeyi yönetemiyor diyorsunuz.
Yöneten insan tabii ki
Tamam, yönetemiyor diyor. Bir belediye, küçücük belediyeyi İmamoğlu ben şunu yapmak istiyorum deyip de AK Parti neyi engelledi?
hizmeti bilmiyorlar.
Hizmeti bilmiyorlar.
Yani imza verse yapacağı çok şey var.
Ne mesela?
Zamdan başka hiçbir şeyini hatırlamıyorum.
Ulaşıma zaten gelir gelmez zam yaptı.
Ne bileyim bir kabileye reis bile olamaz yani.
Kanal Türkiye kanalımıza hoş geldiniz.
Sevgili izleyenler, Kanal Türkiye'den herkese merhabalar. Ben MertArmağan. Biliyorsunuz ki Ekrem İmamoğlu İstanbul'da 3 yıldır belediye başkanı. Peki icraatleri nelerdir? 3 icraatini sayar mısınız sorusunu soracağız. Bakalım cevaplar ne şekilde olacak. İmamoğlu 3 yıldır görevde. 3 icraatini sayabilir misiniz?
Gerçekten sayacak bir şey bulamıyorum. Az önce de amcamla bu konuyu tartışıyorduk. Yollar neden kar yağdı diyor, şey yaptı diyor. Bir başkan öncelikle görevinin başında olması lazım. Kar yağdı, doğrudur. Çok da yağdı. Ama önemli olan görevinin başında olan bir başkanı görmekti. Yönlendirme yapması lazımıydı. Biz bunu göremedik.
Peki siz sayabilir misiniz 3 icraat?
Peki ben de şunu yeğenimin söylediğine öz yeğenimdir. Ben de söylediğine bir söyleyeyim. O Mehmet Akif Ersoy'du Habertürk'te soru sordu Ulaştırma Bakanı'na. Dedi ki İstanbul'da dedi sorunu, kar sorunu sordu. Dedi ki doğru dedi, başarılı olamadı. Peşala aynısını sordu. Dedi ki peki dedi D100'dü galiba, orada kapandı diyor, çok kar yağdı. Yani aynı cümleyi iki defa. Diyor ki havaalanına diyor şey çatısı çöktü.
Peki İmamoğlu'nun 3 icraatını sayar mısın?
İcraatı çok yani.
3 tanesini.
Üç tane sayıyorum. Bu kapanan yolların hepsi. Bir de ikinci imza vermiyor. Yani imza verse yapacağı çok şey var.
Ne mesela? Yani İmamoğlu ben şunu yapmak istiyorum deyip de AK Parti neyi engelledi?
İmza vermiyor. AK Parti imza vermiyor ki.
Tamam, hangi projeyi engelledi?
Başkan hepsini engelledi. Hiçbirisini.
Hangi proje mesela? 3 tanesini sayar mısın? 3 engellenen proje.
Yeraltı metro projesini engelliyor yani.
AK Parti hangi metro projesini reddetti?
Ya bir defa garibana para toplayacak diye. Garibana para şeyde korona meselesinde o adamın parasını hala geri vermemişler yani. Hiçbir zaman adam bırakmıyorlar ki rahat hareket eder.
İmamoğlu şu projeyi yapmak istiyorum dedi ve AK Parti reddetti dediğiniz ne var?
Bu işler parayla oluyor. Para bütçeyi bırakmıyor ki bütçe dolu.
İstanbul'un bütçesi yok muydu?
Kendi bütçesi varsa da gideri de ona göre vardır yani.
İmamoğlu İstanbul'un bütçesi her şeyi yeter, zarar etmez demiş.
Yetmiyor, zarar etmiyor ki yani. Yine de yapıyor yaptıklarını.
İspark zarara girdi.
İspar zarara girdi. Hangisi kara girdi? Kılıçdaroğlu'nun söylediği hastane 10 misli olmuş. Zararı 10 misli olmuş. Şu anda hiç gündeme gelmiyor yani.
İmamoğlu'nun peki tamam hükümet kötü sizin anladığım kadarıyla, sizin anladığım. İmamoğlu ne yaptı?
Sence de doğru mudur peki? Hükümet şu andaki yani işletim ekonomisi düz yöneten insan.
Hükümet koskoca ülkeyi yönetemiyor diyorsunuz. Tamam, yönetemiyor diyorsunuz.
Tabii ki yani. Evet.
Peki bir belediye, küçücük belediyeyi, yani İstanbul'u o hükümetin
Ya şimdi konuşacak o kadar şey var ki bir tane, iki tane, üç tane değil ki yani.
3 tane icraat sayın sadece ya.
Sonra da aklıma geldi. İcraate Türkiye'nin şu anda yaptığı havaalanına uçtu, çöktü diyor biz orayı uçuracaktık yani. İkinci biz vatandaş olarak olmaz olur mu yani?
İmamoğlu'nun 3 icraatı var mı kafanızda?
Adamın zaten hep icraat yapıyor yani. Ne yapsın başka? Ne yapabilecek? Bir de bıraksan nereye yapacak?
Ne var mesela?
Eskiye göre daha iyidir yani. Herkesin yardımcı oluyor yani.
İstanbul eskiye göre daha mı iyi?
Ya zaten dünya şu anda eskiye göre iyi değil ki yani. Dünyada bir sıkıntı var yani. Türkiye'de bunu bedelini ödüyor ama Türkiye 10 mislini ödüyor yani. Bir mislini ödemiyor yani, 10 mislini ödüyor.
İmamoğlu'nun 3 icraatı İcraat ne var?
İşte söyledim yani. Ya öğrencilere yardım etmesi, o para toplayıp yardım etmesi veyahut da basın söylemiyor. Yani 3 tane 2 tane kanala mahkum olmuşuz. Zaten adam onu dinlediği zaman diyor midem bulanıyor diyor o kanalı seyrettiğim zaman. Yani Hangi kanal var?
CHP'nin kanalı da var.
Diyorum 3 kanal zaten.
Halk TV
%90'ı normal muhalefet kanalı.
İzliyor musunuz Halk TV? İzliyor musunuz Halk TV?
Hepsini seyrediyorum.
Orada icraatler anlatılıyordur. Hangi icraatler anlatılıyor mesela 3 tane?
Şimdi sen taraflı olduğu için sıkıştırma sorular
Hayır, ben soru soruyorum abi. Sen yanlış mıyım abi?
Ben
Soru soruyorum.
Yok, kesinlikle.
Şimdi bu benim özyeğenimdir yani.
Özyeğenin doğru katılıyor bana. Soru soruyorum abi. Diyorum ki İmamoğlu'nun 3 icraatı o kadar.
Var tabii yani. Şimdi olmaz olur mu yani?
Peki çok teşekkür ederim abi. Çok
Yani şimdi sen kendi yandaş olduğun için aynısız yani. Değişen hiçbir şey yok.
Ama soru tarafsız.
Kapatmış mısın?
Tamam ben taraflıyım bak. Abi adın ne? Adın ne abi? Tamam ben taraflıyım da soru tarafsız.
Tayyip Erdoğan'ın, ben Iğdırlıyım. Doğu'nun en doğusundan geliyorum. Güvenlik konusunda bir sıkıntımız yok. Her şeyden önce yemek içmekten önce her şeyden önce güvenlik söz konusudur. Allah'a binlerce şükür olsun kafamız rahat. İstediğimiz yere gidip gelebiliyoruz.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun, kendinize iyi bakın. Devam edelim. Biliyorsunuz ki İmamoğlu 3 yıldır İstanbul'u yönetiyor. 3 icraatını sayar mısınız?
Ben hiçbir şey, zamdan başka hiçbir şeyini hatırlamıyorum.
Şimdi suya da %175'e varan bir zam bekleniyor.
Evet, az önce okudum. Her şey iyi olacak dediler. Her şey maşallah çok iyi oluyor. %36 enflasyon oluyor. %170 zammı nasıl, 175 zammı nasıl istiyor ben anlayamadım.
Bir de hükümetin zamlarını eleştiriyor muhalefet.
Evet, bir de evet eski belediye başkanımızın zamlarını hani yok ücretsiz yapacağız diyorlardı. Öğrencilere bedava olacak. Öğrencilerimize işte
süt, su, ekmek ücret.
Evet, internet bedava olacak diyorlardı. Halk ekmeğe de maşallah kuyruk yapıyorlar ekstradan. Hani oranın müdürü de istifa etmesi lazım bence.
Özgen ama. Özgen ama.
Evet, hani şey olarak yok diyor biz yetiştiremiyoruz, şey yapamıyoruz. Geç gönderiyorlar ekmekleri ve şey yapamıyorlar. Hani müdür olarak bir yerde satış yapıyorsunuz. İhtiyacın fazlası var ama yetiştiremiyorsunuz. Hani öyle bir müdürün orada oturmasını ben bir şey görmüyorum yani.
Pekala. Çok teşekkürler, çok sağ olun.
Oldu, iyi günler, sağ olun.
İmamoğlu 3 yıldır İstanbul'u yönetiyor biliyorsunuz.
Evet.
3 yıldır 3 icraat sayabilir misin?
Yok, hiçbir şey yapmadı. Ancak heykelle reklam yapar. Başka bir şey yapmaz.
İmamoğlu 3 yıldır İstanbul'u yönetiyor. 3 icraat sayabilir misin?
Vallahi İmamoğlu'nun kendi de icraat yok, icraat olsun. İmamoğlu kim yani? İmamoğlu ne bileyim bir kabileye reis bile olamaz yani. Gördük.
Herhangi bir kabileye reis dahi olamaz.
Olamaz. Çapsızın teki yani.
Peki bekliyor muydunuz böyle olacağını? Bekliyor muydunuz?
Vallahi şimdi ben görüş olarak sağcıyım. CHP'yi ben ta 80'lerden beri bilirim. 80'lerden beri bu adamların desen ki bir tane icraatını söyle söyleyemem. Çünkü yok.
Adamlar icraat için doğmamışlar. Adamlar bu ülke için doğmamışlar. Hizmeti bilmiyorlar. Yani siz kıyaslayın 25 sene öncekiyle şu son 2 seneyi. Adamın kapasitesi bu, kapasite yok adamda.
Gençler kıyaslayabiliyor mu sizce?
Gençlerin beyinleri gigabaytlarına göre çalışıyor. Onlar gigabaytlar ne kadar yüksekse düşünme kapasiteleri de o kadar artıyor. Ama iyi taraftan düşünmüyorlar tabii.
Çok teşekkür ederim. Çok.
Rica ederim.
İMAMOĞLU 3 yıldır İstanbul'u yönetiyor. 3 icraat sayabilir misiniz?
Abi burada var ya kimse icraat yapamaz. Çünkü nüfusumuz çok aşırı fazla. 3 tane devlet sırtımızda. Gençler boş. Gerçekten biraz da bu pahalılıktan esnaflarımız da hatalı. Söyleme sahip demin orada bir dürüm yiyorum. Dürümün 18 lira arasına şey koymuş. Patates koymuş. Dedim ver patatesi dolduruyor şeyi. Yanında da kızartmış patates onu dolduruyor. Dedim ya Allah'tan kork ya. Bir çay olmuş 4 lira. Kendi yani şeyde de var. Bir de yanlış anlamayın. Burada ben yaşlar dolanıyor. Ya affedersin tuvalette mi dolar üzerine ya? Tuvaletler 3,5 yapmışlar ya. Bu Müslüman ülkesinde tuvalet para olur mu ya? Adam vatandaş gitsin temizliğini yapsın. Bilmem ne yani vatandaşta da var yani. Bir de ricam şu belediye başkanına ben sormuştum bu seçim zamanında. Buraya bir tuvalet yapacak. Kulesinde oraya söz vermişti. Onu da mümkünse ileteyim yani.
İMAMOĞLU mu?
Yok bu Ümraniye Belediyesi.
Tamamdır, iletmiş oldum.
Söz vermişti. Teşekkür ederim.
Çok sağ olun kendinize.
İyi günler.
İMAMOĞLU 3 yıldır İstanbul'u yönetiyor.
Evet.
3 icraat sayabilir misiniz?
3. İcra.
İcraat sayabilir misiniz?
Su parasına zam.
Bugün suya %175 zam teklifi getirildi İBB tarafından.
Tamam, zam. Başka ne yaptı?
Ulaşıma.
Ulaşıma zaten gelir gelmez zam yaptı. Güzel icraatlar. İspark zaten onun elinde değil biliyorsunuz. HDP'nin elinde. Yani icraatları güzel, biz memnunuz. Vallahi. <laughs>
<laughs> Eyvallah abi, çok sağ ol. Kendine iyi bak abi. Eyvallah. Devam edelim.